Herkese merhabalar. 21-27 Kasım haftası haftalık burç yorumlarında tekrardan sizinleyim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Şimdi geliyoruz tek tek burçları yorumlamaya. Sevgili koçlar, Salı günü itibariyle artık korkular, krizler, maddi sorunlarla ilgili konulardan uzaklaşarak daha hevesli, umutlu, neşeli bir psikolojiye girebilirsiniz. Hukuki, akademik konular, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim ve ticari faaliyetler, yeni bir vizyon oluşturmak, farklı kültürlerle iç içe olmak ve eşin yakın çevresi konularına odaklanacağınız bu süreçte yaşam amacınızı da keşfedebilirsiniz. Hafta ortasında bu konularda harekete geçmek, konuşmak, iletişim kurmak sizlere bereketiyle gelebilir. Tabii ki Mars-Neptün kareleri hafta boyu etkili olacağından dedikodulara, eğitim, sosyal medya alanlarında sıkıntılara, dolandırıcılıklara, kardeşler ve yakın çevreyle ilgili hayal kırıklıklarına, araçlarla ve trafikte yaşanabilecek sıkıntılara da dikkat etmelisiniz. Zihniniz ve kararlarınız da bu ara bulanıklaşabilir. Perşembe günü gerçekleşecek Yay burcundaki yeni ay sizi hayallerinize ve umutlarınıza doğru gitmek adına destekliyor olacak. Fakat şu an kendinizi tam olarak harekete geçme arzusunda göremiyor ya da koşulların sizin elinizde olduğunu düşünmüyor olsanız da ilahi koruma altında olduğunuzu unutmamalı, yaşadıklarınızın sizin çabanıza bağlı olarak hayallerinize götüreceğini bilmelisiniz. 20 Aralık'a kadar maneviyata yönelmek, bilinçaltınızı iyileştirmek adına yardımlar almak, arınmak, umutlarınıza tutunmak, daha akışta ilerlemek, ruhunuzu dinlendirmek için gökyüzü sizleri destekliyor olacak. Sevgili boğalar, Salı günü itibariyle ilişkilerde, ortaklıklarda yaşadığınız sıkıntılar, krizler, kıskançlıklar, manipülasyon içeren konulardan uzaklaşarak daha umut dolu, neşeli ve iyimser bir psikolojiye giriş yapabilirsiniz. Kısmen de olsa sizi rahatlatacak olan bu görünümle artık ortak kazanımlar, eşin kazançları, ödemeler, krediler, miraslar, nafakalar gibi konular gündeminize yerleşmeye başlıyor. Dolayısıyla bu konularda çözümler arayabilir, krizleri yönetebilirsiniz. Özellikle spor kaynaklı kazalara dikkat etmeniz gereken bu süreçte karaciğer sorunları, siyatik gibi rahatsızlıklara açık olduğunuzu ve bazı ameliyatların gündeme gelebileceğini de unutmayın. Hafta ortası beklediğiniz bir kredi, miras, nafaka onaylanabilirken eşin kazançlarından da fayda elde edebilirsiniz. Bu haftada paranıza sahip çıkmalı, dolandırıcılıklara, hırsızlıklara, kayıplara karşı dikkatli olmalısınız. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay, ödemeler, harcamalar, gelir gider dengenizi sağlamak açısından size fırsatlar getirirken bu konuda sosyal çevrenizden, dostlarınızdan destekler de alabilirsiniz.
Ama siz yine de aşırı iyimserlikten ve kafa karışıklıklarından uzak durmaya çalışın derim. 20 Aralık'a kadar hedeflerinize ve kariyer kazançlarınızın artırımına yönelik fırsatlar yakalayabilir, arkadaşlıklarınızdan, organizasyonlardan ya da yeni tanışacağınız kişilerden yana şanslı ve bereketli olabilirsiniz. Sevgili ikizler, Salı günü itibariyle günlük rutinlerinizde, çalışma koşullarınız ve beraber çalıştığınız insanlarla ya da sağlık sorunlarınızla ilgili yaşadığınız krizler, sorunlar, entrikalar yerini ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evliliğinizle ilgili gündemlere bırakıyor. İçinde bulunduğunuz karamsar duygulardan sıyrılarak iyimser, mutlu, umutlu duygularla ilerliyor olacaksınız. Hafta ortası evliliğiniz ya da ortaklıklarınızla ilgili sorunlarınız varsa tatlı dille çözebileceğiniz, partneriniz tarafından desteklenebileceğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Sağlığınızı ve bağışıklığınızı korumanın önemli olduğu bu hafta ateşli hastalıklar, akciğer ve solunum yolu enfeksiyonlarına da dikkat etmelisiniz. Aile içinde gerginliklere ve yanılgılara açık olduğunuzu da unutmayın. Ebeveynlerinizin sağlığına da dikkat edin lütfen. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ayla birlikte yeni bir ilişkiye ya da ortaklığa başlamak ya da var olan ilişkinizle ilgili yeni kararlar almak isteyebilir, bu konuda ebeveynlerinizden yana destek de bulabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar kariyer konusunda şansınızın arttığı, emeklerinizin karşılığını aldığınız bir sürece giriyorsunuz. Aynı zamanda sizin ya da eşinizin ailesi tarafından da çok güzel destekler alabileceğiniz bu zaman aralığında gelecek hedeflerinize ulaşmak adına fırsatlarla karşılaşmanız da olası görünüyor. Sevgili yengeçler, Salı günü itibariyle çocuklarınız, aşk hayatınız, hayattan aldığınız keyif ve spekülatif yatırımlarınızla ilgili yaşadığınız krizli, dönüştürücü, belki kıskançlık dolu enerjiler yerini günlük rutinleriniz, iş hayatınız, çalışma koşullarınız, sağlığınız ve evcil hayvanlarınıza bırakıyor. Hayata daha pozitif, umut dolu ve keyifli bakabileceğiniz bu aralar adımlarınızı daha cesurca atmak isteyebilirsiniz. Hafta ortası beraber çalıştığınız kişilerle, çalışma koşullarınızla ya da sağlığınızla ilgili güzel gelişmeler yakalayabilir ve desteklenebilirsiniz. Hala arkanızdan dönen gizli işler, yalanlar, dedikodular, düşmanlıklar konularında uğraşılarınız devam ederken sağlığınıza da özen göstermeniz gereken bu süreçte olduğunuzu unutmayın. Bu hafta alerjilere, zehirlenmelere, ateşli hastalıklara ve sinirsel gerginliklere dikkat ederken bağışıklığınızı güçlendirmeli, hem bedeninize hem de ruhunuza ilgi göstermelisiniz. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ayla birlikte günlük hayat düzeninizi yeniden gözden geçirebilir, yeni iş fırsatları yakalayabilir ya da varsa sağlık problemlerinize çözümler bulabilirsiniz.
Diyet, detoks, hijyen konuları da sizler için gündeme gelebilir. 20 Aralık'a kadar sizi hayallerinize götürecek yeni eğitimler, seyahatler, yurt dışı bağlantılı konular açısından şansınız artarken, beklediğiniz bir hukuki konunun çözümlenmesi, eşin yakın çevresiyle ilişkilerin şifalanması da mümkün. Sevgili aslanlar, Salı günü itibariyle aile içinde yaşadığınız krizler, ebeveynlerinizle ilgili sıkıntılar, eşin kariyer sorunları, evin içindeki huzursuzluklar yerini artık aşk hayatınıza, çocuklarınıza, hobilerinize, hayattan aldığınız keyifli konulara ve spekülatif yatırımlarınıza bırakıyor. Hayata daha neşe ve umut dolu bir pencereden bakacağınız bu süreçte çok dağılmamaya, fazla risk almamaya ve patavatsızlıklara dikkat etmenizi öneririm. Hafta ortası yeni aşklar, yeni flörtler gündeme gelebilirken yaratıcılığınızı daha rahat ortaya koyabilir, hobilerinize ve kendinizi parlatmaya daha fazla vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Çocukları olanlar için de besleyici ve güzel enerjiler barındıran bu görünümle kimileri bebek haberi bile alabilirler. Hala arkadaşlıklarınız, sosyal çevrenizle ilgili sorunların aktif olduğu bu hafta dedikodular, agresyon içeren durumlara karşı dikkatli olmalısınız. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte yatırımlarınızdan kazanç sağlayabilir, yeni bir hobi edinebilir, spora başlayabilir, size keyif verecek kişi ve enerjilere çekilebilirsiniz. Çocuklarınız ve aşk hayatınızla alakalı yeni başlangıçlar da yaşanabilir. 20 Aralık'a kadar eşin kazançları, kredi, burs, nafaka, miras ya da umulmadık kazanımlardan yana şanslı ve bereketli bir etki altında da olacaksınız. Gelir gider dengenizi sağlayabilmek adına fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Sevgili Başaklar, Salı günü itibariyle kardeşler, yakın çevre, komşularla yaşadığınız krizli durumları, kısa eğitimler, seyahatler, araçlarla ilgili sıkıntıları geride bırakarak evinize, yuvanıza, ebeveynlerinize, aile içindeki huzurunuza odaklanacağınız bir sürece giriyorsunuz. Hayata karşı daha ümitli ve pozitif bakmaya başlayacağınız bir zaman dilimindesiniz. Hafta ortası eğer aile içinde ebeveynlerle, ev sahibinizle ilgili yaşadığınız sorunlar varsa tatlı dille ve güzel konuşmalarla çözülebilecek bir enerjiye giriyorsunuz. Taşınmak, yer değiştirmek, ev, emlak, arsa konularıyla ilgili de güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu haftada kariyer alanınızda toplumdaki statünüzü oturtmakta, otoritelerle ya da eşin ailesiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz maalesef. Gerginlikten ve agresyondan uzak kalmanızı tavsiye ederim. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte hanenizle ilgili yeni kararlar alabilir, dekorasyon, tadilat işine girebilir, eşinizin kariyeriyle alakalı yeni ve güzel başlangıçlara şahit olabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar ilişkilerde şansınız dönerken var olan sorunları çözebilir, partnerinizin maddi olarak rahatlaması size de iyi gelebilir. Bekarlar içinse yeni bir tanışma fırsatı getirebilir bu görünüm.
Sevgili teraziler, Salı günü itibariyle maddi konulardaki sıkıntıları, krizli durumları geride bırakarak daha umut dolu, iyimser bir psikolojiye girerek kendi fikirlerinize, yakın çevrenize, kısa eğitim ve seyahatlere odaklanacağınız bir sürece giriyorsunuz. Hafta ortası anlaşmalar, sözleşmeler, kendinizi ifade etme konularında şans ve fırsatlar yakalayabilirken yakın çevreyle ilgili eğer sorunlar varsa tatlılıkla çözülebilir. Bu haftada hukuki konular, yurt dışı bağlantılı işler, eşin kardeşleri ve yakın çevresiyle olan ilişkilerinizde pürüzler hala devam edebilir. Gerginliklerden uzak kalmaya ve dedikodulara uymamaya dikkat edin derim. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ayla birlikte hayatınızda yeni kararlar alacağınız, belki yeni bir proje, anlaşma imzalayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Yeni bir eğitime başlayabilir, sosyal medyada aktifleşebilir ya da kardeşler ve yakın çevrenizle ilgili yeni başlangıçlara şahit olabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar yeni iş fırsatları yakalayabilir, beraber çalıştığınız insanlardan yana destekler alabilir, var olan bir sağlık sorununuzla ilgili şifalar bulabilirsiniz. Günlük rutinlerinizi planlamak ve bir evcil hayvan edinmek adına da gökyüzü sizleri destekliyor olacak. Sevgili akrepler, Salı günü itibariyle artık kendi hayatınızda, sağlığınızla, ilişkileriniz ve ortaklıklarınızla ilgili yaşadığınız krizler, sorgulamalar kısmen geride kalıyor ve kazançlarınız, özdeğerleriniz, maddi durumunuza odaklanmaya başlıyorsunuz. Paranızı nasıl büyüteceğinize kafa yoracağınız bu süreçte aşırı risk almak isteyebilirsiniz. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Hafta ortası parayı kazanmak ve büyütmek adına şans ve fırsatlar yakalayabilirken cesurca adımlar atarak lükse ve keyfinize para harcamak da isteyebilirsiniz. Kredi, borç, harcamalar, miras, ortak kazanımlarla ilgili aldanma, yanılma ve mücadele gerektiren konulara bu haftada dikkat etmeye devam. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte geçmişten gelen maddi konularda çözülmesi gereken durumlar tekraren ortaya çıkabilirken sizler de para kazanmak adına yeni yollar keşfetmek isteyebilir, risk alarak paranızı büyütme arayışına girebilirsiniz. 20 Aralık'a kadar aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, yatırımlarınızla ilgili şanslı ve bereketli etkiler altındasınız. Yeni bir ilişkiye başlayabilir ya da var olan ilişkinizle ilgili sorunları halledebilirsiniz. Bazılarınız bebek haberi de alabilirler bu zaman aralığında. Sevgili yaylar, Salı günü itibariyle artık gizli saklı işler, arkanızdan dönen oyunlar, kayıplar, içe dönme, bilinçaltınızla yüzleşme ve belki de kendinizi izole etme enerjisinden çıkarak hayatınıza, kendinize, sağlığınıza, motivasyonlarınıza yöneleceğiniz, ben buradayım diyeceğiniz bir psikolojiye giriş yapabilirsiniz. Hafta ortası karşınızdakileri ikna etme yeteneğiniz artarken parlayacağınız, güzelleşeceğiniz, fikir ve düşüncelerinizle öne çıkacağınız, belki de anlaşma ve sözleşmeler yapacağınız bir enerjide olabilirsiniz.
Aşırı risk alma ve cesurca adımlar atma enerjisini yoğun yaşayacağınızdan yine de çok abartıya kaçmamanızı tavsiye ederim. Evlilik, ortaklık, davalar, açık düşmanlıklarla ilgili agresyon içeren olaylara, yanılgı ve hayal kırıklıklarına bu haftada dikkat etmeye devam. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte hayatınızda yeni bir sayfa açmak isteyebilir, yaşam amacınıza ulaşmak, yapmak istediklerinizi hayata geçirmek için cesurca adımlar atabilirsiniz. Dış görünüşünüzde de değişiklik yapma enerjisine girebileceğiniz bu süreçte ilişkilerle ve ortaklıklarla ilgili de yeni adımlar atmak isteyebilirsiniz. 20 Aralık'a kadar evdeki huzurunuz artarken hane içine bolluk ve bereket enerjisi de gelebilir. Ebeveynlerin sağlıkla ilgili sorunlarına çözüm bulabilir, ev, emlak, arsa, miras konularında da fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, Salı günü itibariyle arkadaşlar, dostlar, sosyal çevreniz, bağlı olduğunuz gruplarla ilgili yaşanan krizler, kaos, entrika, manipülasyon içeren durumlardan sonra sizin sezonunuza gelmeden önce kontrol edemediğiniz durumlarla karşılaşabilir, kayıplar, arkadan dönen işler, gizli düşmanlıklarla sınanabilirsiniz maalesef. Sağlığınıza da çok dikkat etmeniz gereken bu süreçte arınmak, fazlalıklardan ve yüklerden kurtulmak, bilinçaltınızı iyileştirmek adına girişimlerde bulunabilirsiniz. Kendinizi diğerlerinden izole ederek yalnızlığınızda da mutlu hissedebilirsiniz. Hafta ortası maneviyatınıza yönelmek, ibadet, dua, meditasyon çalışmaları ve hayırlarda bulunmak ruhunuzu iyileştirebilir. Özellikle çocuklara ve genç kızlara yardım etmek sizleri de şifalayacaktır. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte size yapılan düşmanlıklar açığa çıkabilirken terapilere, şifa, detoks gibi hem bedenen hem de ruhen temizleneceğiniz çalışmalara başlayabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar kardeşleriniz, yakın çevrenizden yana şanslı etkiler altında olabilirsiniz. Kısa seyahatler, eğitimler, anlaşmalar, sözleşmeler, sosyal medyada size bereket ve bolluk getirebilir. Sevgili kovalar, Salı günü itibariyle kariyeriniz, toplum önündeki duruşunuz, statünüz hem sizin hem de partnerinizin ebeveynleriyle ilgili yaşadığınız krizli, kaotik, baskı içeren durumları arkanızda bırakarak hayallerinize, hedeflerinize, sosyal çevrenize, arkadaşlıklarınıza, organizasyonlara odaklanmaya başlıyorsunuz. Daha çok sosyalleşeceğiniz, davetlerde boy göstereceğiniz, aynı hedefe ilerlediğiniz insanlarla bir arada olacağınız bir sürece giriyorsunuz. Hafta ortası size hedeflerinize gitmenizde destek verecek insanlarla tanışabilir, yeni bir sosyal çevreye girebilir, belki de arkadaşlarınızın desteğiyle yeni bir flörte başlayabilirsiniz. Bekarlar için söz, nişan gibi organizasyonlar da gerçekleşebilir. Bu haftada çocuklarla, sevgilinizle ya da partnerin sosyal çevresiyle gerginliklerden uzak kalmanız, spekülatif yatırımlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor.
Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte hedeflerinize giden yolda sıfırdan bir başlangıç yapmak isteyebilir, ufkunuzu açacak bir sosyal çevreye girebilir, umutlarınızı besleyecek organizasyonlar içinde bulunabilirsiniz. 20 Aralık'a kadar maddi konularda bolluk ve bereket enerjisiyle gökyüzü sizleri destekliyor olacak. Kazançlarınızın artabileceği bu süreçte daha önceden elinizden kaçmış ya da göremediğiniz fırsatlar da elde edebilirsiniz. Fakat kazançlarınız artarken aşırı risk alarak harcama yapmamaya, elinizdeki parayı korumaya da dikkat etmelisiniz. Sevgili balıklar, salı günü itibariyle artık partnerin yakın çevresi ve kardeşleri, hukuki konular, eğitimler, vize, pasaport işlemleri, yurt dışı bağlantılı işlerde yaşadığınız krizler, kaoslar, kıskançlık ve takıntı içeren durumlar yerini kariyerinize, toplum önündeki statünüzle, patronlarla ilişkilerinizle ve hem sizin hem de eşinizin ebeveynlerine bırakıyor. Hayata bakış açınızın daha iyimser ve umut dolu olacağı bu süreçte daha kolay fark edileceksiniz diyebilirim. Hafta ortası kendinizi ifade ederken hem iş hayatınızda hem de aileler arasında tatlı diliniz ve sempatikliğinizle göz doldurabilir, fikirlerinizle başkaları üzerinde hoş bir intiba bırakabilirsiniz. Bu haftada ev içi gerginliklere, sıkıntılara, ev sahibiyle sorunlara dikkat etmeniz gerektiğini unutmayın. Perşembe günü gerçekleşecek yeni ay ile birlikte yeni bir iş fırsatı, kariyerde terfi, var olan çalışma koşullarının iyileştirilmesi, patronlarla ilişkilerinizi güzelleştirmek adına gökyüzü sizleri destekliyor olacak. Toplum önündeki yerinizle ilgili de değişimi anlatan bu alan bazılarınıza söz, nişan, evlilik getirirken bazılarınıza ayrılık sonucu daha özgür bir yaşamın kapılarını açabilir. 20 Aralık'a kadar hayatınız, yaşam amacınız, motivasyonlarınız ve sağlığınızla ilgili bereketli ve fırsatlarla dolu bir zamana giriyorsunuz. Hayata pembe gözlüklerle bakacağınız ve ilahi koruma altında olduğunuz bu süreçte hem ilişkilerden yana hem de ruhen ve bedenen şifalanıyorsunuz diyebilirim. Genel hatlarıyla gayet olumlu ilerleyen bu haftada hepinize güzellik, başarı, mutluluk ve kalbinizden geçenlere ulaşma fırsatı gelmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.